Devletleri ekonomisinde değil, siyasetinde de çok etkili.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlarından Richard Nixon iktidara geldiği zaman Hazine Bakanlığı'nı vermesi için Rockefeller ailesinin bir üyesine davet göndermişti. Ancak aile buna pek sıcak bakmamış, Hazine Bakanlığı görevini reddetmişlerdi. Herkes için aslında bu teklif çok cazipti. Ancak Rockefeller'lar için böyle bir durum söz konusu değildi. Çünkü perde arkasından dünya siyaseti ve dünya ekonomisi çok daha rahatlıkla yönetilebilirdi. Watergate skandallarında, Vietnam'da, Irak'ta Rockefeller ailesinin Amerikan hükümetine yardım ettiği de herkesin bildiği bir gerçek. Peki Rockefeller ailesinin Amerikan siyasetindeki derin etkisi nasıldır? Araştırmacı yazar Ömer Özkaya bakın bu ilişkiyi nasıl izah ediyor?
Amerikan istihbarat belgelerinde Rothschild ve Rockefeller aileleri R harfiyle kodlanmıştır. Her yüzyılda bir dünyayı yönetim araçları değişir. Mesela 16. 17. ve 18. yüzyılda dünyayı yönetim aracı denizlere hakim olmaktı. Bu sebeple de büyük güçler arasındaki mücadele birbirinin donanmasını yakmayla geçmiştir. Mesela Osmanlı'nın tam 4 kez donanması yakılmış, hatta Osmanlı zaman zaman donanmasız kalmıştır. 19. yüzyılda ise dünyayı yönetim aracı petroldür. Ve bu iki aile bu petrolün ele geçirilmesinde ve petrole sahip olunmasında doğrudan ilişkilidir ve vardırlar bu işin içinde. Petrolün ortaya çıkışıyla bu aile dünyanın yönetimine müdahil olmuştur. Bir, iki, bu iki aile ayrıca 19. yüzyılın başlarında kağıt paranın piyasaya sürülmesiyle dünyanın yönetimine müdahil olmaya başlamışlardır. Bildiğiniz gibi metallerin efendisi altındır. Bu sebeple çağlar boyu para hep altından olmuştur. Fakat daha sonra altının piyasadan çekilip kağıt paranın piyasaya sürülmesiyle dünya milletlerinin ekonomisine müdahil olmak, dünya milletlerinin ekonomileriyle oynamak mümkün hale gelmiştir. Ve bu iki aile yine bu büyük operasyonun içinde de vardır. Yani dünya milletlerinin ekonomisiyle oynama operasyonu, o büyük operasyon Altının piyasadan çekilip kağıt paranın piyasaya sürülmesiyle başlamıştır ve bu iki aile bu operasyonun bizzat başındadır. Her 100 yılda bir yeni bir dünya kurulur. Bu sebeple de her bir yüzyılın ilk çeyreği, yani yaklaşık 15 yılı çok sıkıntılı geçer. Geriye doğru 300-400 yıl baktığımız zaman şunu görüyoruz. 1715 İspanya Veraset Savaşları Anlaşması. Bu anlaşmayla büyük devletler oturuyorlar ve yeni bir dünya kuruyorlar. Bu kurulan dünya 100 yıl geliyor. 1815'te Viyana Kongresi. 1715'te kurulan dünya yıkılıyor. 1815'te yeni bir dünya kuruluyor. Bu dünyada 100 yıl geliyor. 1915 Birinci Dünya Savaşı. 1815'te kurulan dünya yıkılıyor. 1915'te yeni bir dünya kuruluyor. 2015 işte yani 2-3 yıl kaldı. Şu anda dünyada verilen bütün mücadele El-Kaide, Taliban, Hizbullah, Ergenekon, efendim, Balyoz vesaire vesaire, bütün bunlar kurulmakta olan yeni dünyanın mücadeleleri. Tabii her yüzyılda bir dünyayı yönetim aracı da değişir. Şu anda aynı zamanda dünyayı yönetim aracı da değişiyor. Yani dünyayı yönetmenin anahtarları değişiyor. Bu büyük güçler arasındaki mücadelenin bir sonucu. Bugün dünyayı idare eden petrol anahtarı İngilizlerin elinde. O Amerikan Milli Kanadı dünyayı yönetim aracını değiştirerek derin Avrupa'yı dünya siyaset sahnesinden tasfiye etmek istiyor. Şimdi yaklaşık 20-30 yıldır dünya petrol bölgelerinde yaşanan savaş petrolü ele geçirmek maksadıyla değil, dünyayı yeni yönetmek üzere, piyasaya sürülecek yeni araca, yeni anahtara petrolün alternatif olmasını engellemek maksadıyla verilen bir kontrol savaşıdır. Yani gelecek yüzyılın enerjisi elektriktir. Elektrik de iki yolla elde edilir yaygın olarak ve fizibil olarak. Bir, barajlar yoluyla; iki, nükleer santrallar yoluyla. Yani gelecekte su yüzünden savaş çıkacak dendiğinde bunu içme suyundan ziyade elektrik enerjisi elde etmek üzere kurulacak barajları imha etmek şeklinde olacaktır. Böyle anlamamız lazım. Bir diğer elektrik kaynağı uranyum, nükleer santrallar ve bu iki aile tam da uluslararası su yataklarının ve uranyum yataklarının kontrolünde yine bu iki aile görüyoruz.
Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra Avrupa neredeyse tarumar olmuştu. Ancak bir 20 yıl sonra İkinci Dünya Savaşı gelecek, Avrupa felaketlerinin daha büyüğünü yaşayacaktı. Ve Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra dünyaya yepyeni bir ülke çıktı. Amerika Birleşik Devletleri. Tabi Atlantik ötesinden dünyayı yönetmek o kadar da kolay değildi. Bu yüzden de Amerika'nın önde gelen aileleri kurdukları yepyeni kurumlarla dünyaya hükmetmek istiyorlardı. İşte bu yüzden de başta Birleşmiş Milletler, NATO, IMF, Dünya Bankası olmak üzere yepyeni kurumlar ortaya çıkmaya başlamıştı. Böylece Rockefeller ailesi üzerinden Amerikan siyaseti de istediğini yapacaktı. Peki ama iddia edildiği gibi gerçekten bu kurumları Rockefeller mı kurdu? Yani Birleşmiş Milletleri, Dünya Bankası'nı, NATO'yu kurarak dünyanın her yerinde istediğini yapmak için Amerikan devletine baskı mı yapmışlardı, yoksa bunlar tamamen uydurma mıydı?
İddiaya göre Rockefeller ailesinin dünya hakimiyetini daha kolay sağlamak için kurup yönettiği bazı kurumlar var. Dünya Bankası, İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru 1944 yılında Fransa'nın acil ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak için Amerika Birleşik Devletleri yönetimi 250 milyon frank para ayırdı. Kısa süre sonra Aralık 1945 içinde Dünya Bankası kuruldu. 2000'li yılların başlarında Dünya Bankası'nın üye ülke sayısı 185'e çıktı. Birleşmiş Milletler'le koordinasyon içinde kurulan Dünya Bankası istekte bulunan ülkelere kredi verdiği kadar ekonomik kalkınma programlarında danışmanlık yapıyor. Dünya Bankası'nın kuruluşundan itibaren görev alan 3 başkan McCloy, Eugene Black, George Woods ve son zamanlarda görev alan Wolfensohn, Rockefeller ailesinin elindeki Chase Manhattan Bankası'nda çalışmışlardı. Dünya Bankası ihtiyaç duyduğu para ve kredinin en önemli kaynağı olarak Rockefeller ailesine bağlı şirketler ve bankalardı. Bir bakıma Dünya Bankası'nın yönetimi de Rockefeller'ın elindeydi. IMF, Türkçe açılımı Uluslararası Para Fonu olan IMF, Aralık 1944 tarihinde kuruldu. Yönetim merkezi Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'dadır. Küresel finans sistemi faizleri ve ücret dengesini ayarlar. Borç verilen ülkelerin ekonomisini denetler. Uluslararası Para Fonu'nun da katılımcı destekleri arasında Amerika'nın en büyük şirketleri öncelikle Rockefeller ailesi vardır.
Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu. Dünyada barışı korumak, sağlık, eğitim, ekonomik alanlarda gelişmelere öncülük etmek için kurulmuştu. X, Birleşmiş Milletler tarihi üzerinde yaptığı araştırmaların bir yerinde United Nations sözcükleriyle yazılan dünyanın en etkin barış kalkınma kuruluşunun simgesi üzerinde araştırmalarını sürdürdü. Orta yerde dünya haritası, kıtalar ve denizler küresel bir biçimde gösteriliyordu. Ama dünyanın etrafındaysa yeşil yapraklı ağaç dalları vardı. Aşağı kısımda kanatları açmış bir kuş uçuyordu. Aslında görülen barışın sembolü zeytin dalı değil, masonların öncüsü Hiram Usta efsanesinde anlatılan akasya dalıydı. Bilindiği gibi Süleyman Tapınağı inşaatının son zamanlarında ustalık sırlarını öğrenmek isteyenler Hiram Usta'yı öldürmüşler ve onu bir akasya ağacının altına gömmüşlerdi. Ağaçtaki yaprak sayıları da ilginçti ve 13 sayısı yaprak sayısına denk geliyordu. Kanatlarını açmış kuşsa masonların büyük önem verdiği efsanevi anka kuşu yani Fenix'ti.
Kapitalizm kuralı gereğince para her daim parayı çeker ve büyümek kaçınılmazdır. O yüzden büyük şirketler de her daim sürekli büyümek amacıyla yatırım yaparlar. Bazen istedikleri olmadığı için dünya üzerinde bir takım faaliyetlere girişirler. Komplolar ve provokasyonlar, istihbarat teşkilatları da bunun için vardır. Yani sermaye elindekiyle hiçbir zaman yetinmediği için bazen güce, krizlere başvuruyor. Dünya üzerinde çıkan krizlerin perde arkasında da aslında bir takım bu tür faaliyetler dönüyor. Böylece büyük silah şirketleri istediği yere istediği gibi silah satabiliyor. Ayrıca kriz çıkan ya da savaş çıkan bir yerde yepyeni inşaatlar, yepyeni ortamların yaratılması da mecburi oluyor. Bizim bazen savaş diye ya da kriz diye gördüğümüz olayların perde arkasında da tamamen bu tür gerçekler var. Ve iddia edildiği gibi bir takım büyük zengin aileler de bu krizleri, provokasyonları istedikleri gibi yönlendirebiliyorlar. Böylece oralara kendi yatırımlarını götürebiliyorlar. Reklamlardan sonra Rockefeller ailesinin 11 Eylül olan bağlantılarını, siyaseti nasıl çevirdiğini ve başta Orta Doğu olmak üzere diğer dünya devletlerine olan ilgilerini konuşacağız. Komplo teorisi reklamlardan sonra devam edecek.
Rockefeller ailesinin üyelerini hiçbir zaman medyada ya da başka programlarda görmek mümkün değildir. Bu aile üyelerinin nereye gittiği, ne yaptığı pek bilinmez. Elbette şirketleri kamuya açık yerlerde. Bunlar faaliyet gösteriyorlar. Ancak bizim genelde medyada, basında, dergilerde gördüğümüz zengin insanlar bu aileden değil. Halbuki Rockefeller ailesinin dünyada yönettiği para yaklaşık 15 trilyon dolar. Orta Doğu'da, Latin Amerika'da birçok ülkeye bu ailenin borç verdiği de hep söyleniyor. Peki ama bu aileler gerçekten dünya için iyi bir şey mi ifade ediyor yoksa kötü bir şey mi? Yani insanlık daha iyi yere gitsin, daha iyi yerlere varsın diye acaba bu ailelerin çalışmaları var mı? Yoksa tamamen iddia edildiği gibi tek dünya devleti için mi bunları yapıyorlar? Araştırmacı yazar Kürşat Berkan da bu konulara ciddi bir şekilde kafa yoran isimlerden bir tanesi. Ona göre Rockefeller ve onun gibiler dünya için aslında pek de iyi şeyleri ifade etmiyor. İşte Kürşat Berkan'ın bu konuyla ilgili görüşleri.
Rockefeller ailesi dünya için ne ifade ediyor sorusunun cevabını bulmak istiyorsak önce dünyayı kontrol etme derdine düşen ABD'nin Alaska'da Gakona kentinde konuşlu HAARP tesislerine bakmamız gerekir. Diyeceksiniz ki yahu kardeşim bir tanesi iş adamı Rockefeller, diğeri HAARP Tesisleri Araştırma Enstitüsü. Değil efendim. HAARP tesislerine milyar dolarlar harcayan Rockefeller ailesi buraya o kadar parayı boşuna harcamış olamaz. Bakın Deccaliyet çağındayız, ahir zaman dediğimiz çağdayız ve bu çağda biliyorsunuz İslam dininde Mikail isimli melek iklimleri kontrol eder. Aynı zamanda Tanrı kavramına karşı çıkan şeytan ve deccaliyet kavramı da, yani eşittir Illuminati kavramı da Tanrılık, biliyorsunuz hadis-i şeriflerde de bu geçer. Tanrılık iddiasında bulunacak. İşte HAARP Deccal'ın Mikail'idir. Bunu kesinlikle aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Bakın 17 Ağustos depreminde HAARP izlerini tespit ettik. Kitabımızda, Illuminati isimli kitabımızda buna yer verdik. Yine yakın zamanda İstanbul'da anlamı belirsiz, nereden geldiği belli olmayan büyük bir fırtına var olmuştu. Onun da HAARP izleri bulutlardan tespit ettiğimize göre HAARP olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda o günlerde de HAARP'in monitörlerinde inanılmaz bir kızıllık oldu. Yine bugünlerde de ilk defa sizin programınızda söyleyelim. 3 gündür HAARP tesislerinin sismik monitörlerinde de inanılmaz bir veri yüksekliği var. Bu da önümüzdeki bir ay içerisinde deprem olabilme ihtimalini bize gösteriyor. Ha bir deney de olabilir ama deneyse bile gelecekte bir depremin habercisidir bu. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki silah ticaretini ve özellikle de petrol piyasasını Türkiye'de de dahil, biliyorsunuz Türkiye'de hiçbir petrol kuyuları olmasına rağmen hiçbiri Çıkartılmıyor. Bunun da önemli bir sebebi var. Çünkü Türkiye şu anda ellerinde değil. Rockefeller ailesi dünya için şunu ifade ediyor. Manhattan Bank, Suudi krallara, Saddam Hüseyin dönemine ve Türkiye'de de ismini vermek istemediğim bazı iş adamlarına inanılmaz paralar akıtıyor ve bu paralar sayesinde istedikleri savcıyı, istedikleri hakimi, istedikleri iş adamını, istedikleri devlet adamını ellerinde bulundurabiliyorlar. Bu kadar parasal gücü elinde bulunduran insanlar, düşünün artık siz dünya için ne ifade ederler. Harp tesisleri yakın zamanda, bakın buna emin olun, Armageddon dediğimiz savaş süreci geldiğinde harp tesisleri önemli rol oynayacak ve David Rockefeller, özellikle de Rockefeller ailesi yeni dünya düzenini kurmak için David Rockefeller'ın bizzat anılarını yazdığı kitapta vardır. Yeni dünya düzenini sağlamak için ve barış için, özellikle bunu vurgular, barış için, demokrasi için dünya nüfusunun azaltılması gerektiğini söylüyorlar. Dünya nüfusunun azaltılması gerektiğini söylüyorlar. Peki bu nasıl olacak? Bunu sadece harp tesisleriyle yapabilirler. Yani iklimleri kontrol eder, tsunami çıkartabilirler ve aynı zamanda yapay depremler oluşturabilirler. Bu sayede de toplu ölümlere yol açabilirler. İşte David Rockefeller ve Rockefeller ailesi dünya için bunu ifade ediyor.
11 Eylül 2001 saldırılarından sonra dünya siyasetinin çehresi olduğu gibi değişti. Amerika Birleşik Devletleri bu saldırıdan sonra NATO'nun 5. maddesini hemen devreye soktu ve bu saldırıyı bütün NATO üyelerine yapılmış saydı. Böylece Amerika'da bir şekilde